Hoş geldiniz. Merhaba. Bugün Kaan arkadaşımla ben e, güzel bir video çek çekeceğiz. E, videomuzda yemek yapacağız. E, ilk baş yemekte tabii temiziz.
Birinci bölümdeki gibi e, temiz oluruz.
Evet. Başörtü bağlıyoruz başımıza ki yemeğin içine tüy düşmesin.
Evet.
Kafamızdan kıllar filan. Arkadaşlar e, biliyorum videolarımızı çok beğenmiyorsunuz. Be- biz sizden beğeni bekliyoruz. Hadi arkadaşlar.
Evet.
Çaba gösterin biraz.
Başlayalım. Arkadaşlar yemeğimizin adı şakşuka.
İlk baş büyük bir tencere çıkarıyoruz. Evet. Şu şekilde bir tencere. Sonradan içine
Gördüğümüz gibi
şöyle sarı ellili bisküvit.
ay
Allah. Siz yere dökmeyin sakın ha.
<laughs> sarı ellili bisküviti tenceremizin üstüne atıyoruz.
Evet. Sonradan içine biraz
Kaşıkla eziyoruz.
sonradan içine biraz su koyuyoruz. Ama bu su Uludağ'dan gelmeli arkadaşlar. Uludağ suyudur bu.
Koy koy.
Evet arkadaşlar. Görüyorsunuz şimdi ilk başta hali.
Evet.
Allah içine
Ve sarı portakallı, limonlu ve çilekli olabilir. Ama ben portakallıyı tercih ettim çünkü en sevdiğim meyve portakaldır.
bekle bekle. Evet arkadaşlar bekle bekle. İçine çatal kaçtı. Olsun. Olsun. Onda da demir vitamini var. Olsun arkadaşlar, üzülmüyoruz.
Abo. Ve içine zeytin çekirdeği iki tane siyah şey olması için
Evet. Zeytin çekirdeği iki tane. Fazla atmayın, ölürsünüz. Ve görüyorsunuz börek kırığı atıyorsunuz içine. Şu kadar ya, çok fazla değil.
ve bunda zehirlendi, zehirleneceğimiz için bir tane aspirin atıyoruz.
Attık gitti. Evet, içine atalım. Evet, attık aspirini.
Bunu da atarız.
Evet, biraz da karıştıralım.
Aa, ekstra güçlü ve hijyen. Temiz olmamız için Domestos kullanmak için. Temiz ve hijyenli olmamız için Allah. Ay. <laughs> Hijyenli.
Arkadaşlar.
Allah ağzına.
Evet arkadaşlar, şimdilik bu kadar yemeğimiz daha ama daha devam var arkadaşlar.
Evet.
Evet, şimdilik böyle bir şey çıktı. Böyle bir görüntü.
Oh, koku koku.
Süper.
Aa, bir dakika. En iyi en iyi malzemeyi malzeme.
Süper arkadaşlar. Siz bunu deneyin.
Bir kutu parfüm.
Aks. Markası Aks olacak. Çikolatalı arkadaşlar.
Evet.
Aks. Aks.
Ki son içine şimdi zeytin attık. Adamın ağzı falan kokar arkadaşlar.
Oh mis mis.
Mis kokuyor arkadaşlar. Mis mis.
Ve elbette ellerimizi yıkıyoruz.
Evet. Yaptığımız yemek.
Yemekteyiz programımızı bitiriyoruz.
Evet arkadaşlar, bugün çok güzel bir video çektik. Videolarımızı beğenmeye devam edin. Süpersiniz. Biz bunu akşama yiyeceğiz. İftara.
Hadi iftara. Top patladı, top patladı. Haber verin.